Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi Aralık ayı hakkında size e, bazı şeylerden bahsedeceğim. Önemli bazı tarihler var ve önemli bazı durumlar var. Bunları böyle kısa video halinde çekmeyi e, düşündüm. Ve şimdi bazı gezegen geçişleri var. bir Aralık'ta Merkür mesela Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor ve beş Şubat'a kadar burada kalacak. Uzun bir süre. Neden bu kadar uzun diye soracak olursanız, bizim sevimli, e, yaramaz, haşarı çocuğumuz Merkür retro yapacak. E, şimdi Oğlak Burcu'na geçmesi zihnimiz böyle daha aktif, konsantre, daha saldırgan, iş bitirmeye yönelik çalışacak. Organize olmak, planlar yapmak böyle çok uygun bir zaman olacak bizim için. E, bu beş Ocak'a kadar, e, beş Şubat'a kadar pardon, çok uygun bir zaman olacak. Hem ilginç, hem böyle karanlık, hem de esprili yönlerimiz açığa çıkabilir. Alaycı tavırlar, başkalarını aşağılamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunun sebebi Merkür neşeli bir doğaya sahiptir. Ama Sümerler'de Enki yani Oğlak alaycıdır. iki bin dokuz yılında Merkür Oğlak Burcu'ndayken Davos krizi yaşanmıştı. Biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu moderatörü David Simon Perez'e yirmi beş dakika e, süre verdi. Ama dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a on iki dakikalık konuşma süresi verdi. Onun üzerine de Recep Tayyip Erdoğan one minute diye bir çıkış yapmıştı. E, böyle ortam biraz gerilmişti. Bu tarz şeyler yaşanabilir, olabilir. Onu söyleyeyim. E, şimdi enteresan tarihler var demiştim. E, Venüs Akrep Burcu'na geçecek. E, Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi demek ilişkilerimizde böyle daha bir derinlik, iç içe geçme, e, böyle tutkularımız artacak, hırslarımız artacak ilişkilerde, para konularında da aynı şekilde. E, daha böyle fazla sahiplenme duygusu, kıskançlık duygusu gün yüzüne çıkacak. İlişkilerimizde böyle manipülatif davranışlar sergileyebiliriz. Bunu aşırılığa kaçması söz konusu olabilir. Bu da ilişkiyi zedeleyecektir. Krediler, borçlar, riskli yatırımlar olan kripto paralar ve borsa gibi konularda yirmi dokuz Aralık'a kadar hep böyle gündemimizde olacak. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesiyle böyle ortak yatırımlar çoğalacaktır. Tek başına alamadığınız arsa, arazi, tarla, ev, artık hani böyle taşınmaz mal ve mülklere ortaklaşa yatırım yapma e, olayları artacaktır. Aynı zamanda yirmi dokuz Aralık'a kadar şarap yapımı için çok elverişlidir. Ee, hani Venüs Akrep'teyken yapılan şaraplar çok lezzetli olur. Ve bunu özellikle Fransız e, şarap üreticileri kullanırlar. Onu da söyleyeyim.
Ee, ne oluyor başka derseniz Neptün'ün retrosu bitiyor ve düz konuma geçiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdiye kadar sizi kandıran, işte size yalan söyleyen, sizi kullanan ama bunun farkında olmadığınız durumlar ortaya çıkacaktır. Ve bu durumlarla artık yüzleşeceksiniz. Ee, başka belki de kendiniz kendinizi kandırıyorsunuz. Artık gerçeklerle yüzleşme zamanı diyebiliriz. Çünkü Neptün düz seyrine başlıyor. Ee, artık diyor ki gerçeklerle yüzleş. Yüzleş artık. Yani e, yüzleşmek de hayal kırıklığı yaratacaktır. Bunu senden hiç beklemezdim. Beni nasıl kullanmışsın? Ya da e, hani ben kendi kendimi kandırıyorum ya. Ben bu kadar saf ve iyi niyetli olmamalıyım. Ben gerçekten kendime zarar veriyorum bu şekilde düşünerek diyeceğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. Ee, başka ne oluyor diye soracak olursanız enteresan durumlar var. Mesela on Aralık'ta e, Venüs-Jüpiter karşıtlığı var. Şimdi Venüs-Jüpiter karşıtlıkları abartıdır. Her türlü abartıdır. Yeme, içme, keyif dahil, ilişkiler, özellikle para konularında müsriflik demektir. Şımarıklık, beğenmeme, aşırıya kaçma durumları yaşanabilir. Ancak çok ilginç, e, Venüs-Jüpiter karşıtlıklarında B T C'de büyük hareketlenme olmuş. iki bin on üçte Venüs-Jüpiter karşıtlığı yaşanmış, B T C'de bir sıçrama oluşmuş. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi birde Venüs-Jüpiter karşıtlığı olmuş. yirmi dört saat içerisinde B T C otuz iki binleri görmüş. Şimdi yine bir Venüs-Jüpiter karşıtlığı yaşayacağız on Aralık'ta. Ee, B T C kısa süreli de olsa bir yükseliş söz konusu olabilir. Yalnız böyle abartıya kaçmamaya özen gösterin. Özellikle saydığım diğer konularda e, böyle harcama yapma isteği çoğalacaktır. Bu da maddi açıdan bizi zora sokabilir. Ona dikkat etmek lazım. Ee, başka ne olacak diye sorarsanız eğer, Merkür Retromuz var. Onu ayrıyeten başka bir videoda, özellikle yeni ayda anlatmak istiyorum onu. Çünkü bu retrolardan eyvah retro ben ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl bu işin içinden kalkacağım, hani bu işten nasıl kurtulacağım, Merkür retroymuş, gene her şey alt üst mü olacak falan diye hani böyle bir şey düşünmeyin. Ee, aslında retronun ne demek olduğunu diğer videoda size açıklayacağım. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Aralık ayında dikkat edilmesi gereken günlerin içerisinde e, Aralık'ın son haftası çok önemli. Çünkü Ee, yirmi iki Aralık'ta mesela Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Mutlu yıllar Oğlak Burçları. Ee, bu dönemde böyle işlerimizi toparlayıp daha iyi organize olacağız. Kariyerimizle ilgili planlar yapacağız. Toplumda önemli, fark edilir bir yer edinmek, başka bir deyişle statü sahibi olmak için e, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hatta burada söz sahibi olmak aşamasına gelebiliriz. Bu dönem içerisinde daha sık organizasyon planları yapabiliriz. İşimizi ciddiyetle yapabiliriz. Ciddi davranabiliriz. Kurallar ve kontrol mekanizması ön planda olacaktır. Aynı zamanda yapılan planların daha istikrarlı ve gerçekçi olması, ulaşılabilir olması söz konusu. Böyle daha kolay e, işlerimizi e, bu şekilde davranırsak daha kolay işlerimizi götüreceğiz. Konsantre olacağız. Zirveye ulaşmak için, kendimizi göstermek için çalışacağız. Gelenekler, törenler her zamankinden çok daha böyle önemli hale gelecek. Bizim için kuralcı davranacağız, sorumluluklarımıza sahip çıkacağız. Sorumluluklarımız ön plana çıkacak. Ve Merkür yirmi üç Aralık'ta Yay burcuna geçecek. yirmi üç Aralık on beş Ocak arasında Yay burcunda geriye doğru hareket edecek. İletişim ve düşünceler toplum yapısı ile ilgili sistemlerle ilgili olacaktır çoğunlukla. Böyle özgürlükçü, iyimser bir bakış açısına sahip olacağız. Felsefeyi, düşünceleri böyle e, yakın hissetmek, toplumsal olaylarla daha fazla ilgili olmak ve yabancılarla daha fazla iletişim kurmak e, böyle isteyeceğimiz bir zaman dilimi olacak. Yalnız Merkür sahtekarlıkları ve entrikaları da ilgilendiren bir gezegen olduğu için bu dönemde toplumsal entrikalarla çok daha fazla karşı karşıya kalacağız. Buradaki en büyük handikap doğru bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan kişilerin çoğalması olacaktır. Yani doğruyu bildiğini iddia edip her konu hakkında fikir sahibi olan ve her konuda direten kişiler çoğalacaktır ve sosyal paylaşım platformlarında tartışma yaratmaya çalışacaklardır. Ticarette bir canlanma da söz konusu olabilir. Aynı zamanda e, yani e, bu aralığın son haftası özellikle enteresan e, gökyüzü olayları var. Bunu anlatmak istiyorum size. Lütfen çok temkinli ve dikkatli olun. Birincisi kazalar artabilir. E, su ve sudan gelebilecek zararlar. Özellikle yirmi dört Aralık'tan sonra yılbaşına kadar olan süreç gerçekten enteresan bir gökyüzü var. Sudan gelebilecek zararlar söz konusu olabilir. Gemi kazaları, su, suda çalışan, suyla ilgili mesleklerde çalışan kişilerin e, kaza geçirmesi, yaralanması, hatta Allah göstermesin hani ölüm gibi durumlar bile yaşanabilir. E, suların, denizlerin taşması, sel felaketleri, heyelan, göçük, bu tarz şeyler yaşanabilir.
Hava şartları çok kötü olacaktır. Bunun haricinde kandırılmalar, dolandırılmalar, yolsuzluk, hilekarlık, sahtekarlık, e, böyle enerjinin boşa kullanımı var. Yani çok fazla. Enerjinin boşa aktarılması çok fazla. Bilinçsiz eylemler, e, yani bu son haftanın ana teması diyebilirim. Hackerlar, e, dijital platformlar üzerinden kandırılmalar, dolandırılmalar, hesap boşaltılmalar, parasal kayıplar, maddi kayıplar. Yani böyle bir sis bulutu. Hani birisi size telefon açıp ya da mesaj atıp ve şuna tıklayın dediği zaman her şeye tıklamayın, çok dikkatli olun. Bir de dini fanatizm çok fazla artacak. Özellikle aralığın son haftası. Ee, hani dini fanatizm yüzünden saldırılar, e, protestolar e, ve yangın tehlikesi, patlamalar söz konusu olabilir ve yangın çıkarsa ciddi anlamda durdurulamayabilir. Yani durdurulamama gibi bir durum söz konusu olabilir. E, Venüs Yay burcuna geçiyor. yirmi dört Ocak'a kadar da Yay burcunda olacak. Böyle ilişkilerde özgürlük, macera isteği ön plana çıkacak. Bu dönemde böyle ilişkide bulunduğumuz kişileri fazlaca sahiplenme duygumuz azalacaktır. Fakat kişisel haritalarınıza sahiplenme duygusu yoğunsa özellikle bu dönemde sizi uyarıyorum sevgili akrepler özellikle. Ee, partnerinizi sınırlamamaya, özgürlüğünü kısıtlamamaya çalışın. Çünkü e, ilişkide sorun, kriz yaşayabilirsiniz. Çok fazla böyle yalan haber gündeme gelebilir. Özellikle ünlüler, topluma mal olmuş kişiler, ekran karşısındaki kişilerle alakalı bomba haberler gündeme düşebilir. Lezzetli şeyler önem kazanacaktır ve gıda talebi artacaktır. Meyveler bu dönemde çok lezzetli olurlar. Gıda fiyatlarında bir yükseliş söz konusu olabilir. Piyasalarda da gıda hisselerinde artışlar yaşanabilir. Özellikle yirmi dokuz, otuz, otuz bir Aralık e, ateş veya kesici aletlerle ilgilenen, uğraşan kişilerin çok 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 dikkat etmesi gereken bir süreç. Yangın tehlikesi söz konusu. E, bu yangın çıkarsa da e, durdurulamayabilir. Yangın çıkartabilecek sıvılarla ilgili sorunlar, patlamalar meydana gelebilir. Saldırılar, protestolar, yeraltı ve sıvılarla ilgili haberler gündeme düşebilir. Dini fanatizm çok fazla var. Kazalarda artış var. Çocuklara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu aralığın e, üçüncü haftasından itibaren çocuklarla ilgili e, olumsuz haberler duyabiliriz. E, İnşallah olmaz. E, çocuklar zarar görebilir. Çocuklar zarar verebilir. Böyle durumlar yaşanabilir. Yalnız trafikte araç kullanırken çok ama çok dikkatli olun. Çünkü kaza riski çok yüksek. Bir de e, Aralık ayı içerisinde düşmeler, çarpmalar yaşanırsa kemik kırılmasından, kalça kırılmasından bahseden bir gökyüzü var. O yüzden kendi sağlığımıza dikkat edelim. Hani yürürken, ederken çok dikkatli olalım. E, kırıklar meydana e, gelebilir.
Yani bunlara karşı temkinli olmakta fayda var. Aralık ayındaki gezegen geçişlerinden bahsettim. Şimdi on üç Aralık'ta bir yeni ay var ve orada Merkür Retrosu'nu anlatacağım size. Bu video şimdilik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.